Merhaba arkadaşlar, motorumuz Honda P C X keçe değişimi yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi orijinal keçeyi kullanıyoruz. Temizledik. Şimdi montajını yapacağız. Keçeleri taktık. Şimdi yayları falan onları yerleştireceğiz. Montajını yapacağız. Amortisör yağımızı koyduk. Şimdi montajını yapacağız. Seviye tamam. Amortisörlerimiz hazır. Montajını yapacağız. Buraya takacağız. Arkadaşlar amortisörlere çamurlu taktık. Şimdi tekerleği takacağız. Arkadaşlar bitti. Amortisör keçelerini taktık. P C X'iniz varsa sizi de bekleriz. Telefon numaram yazıyor zaten, oradan irtibata geçebilirsiniz. Ee, genelde telefona e, müsait olmuyorum. E, WhatsApp'tan yazarsanız daha iyi olur. Herkese hayırlı günler.